Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta karakter çıkmayınca ben çok sinirlendim. Gece boyu bunları çalıştım. Diğer hesabımda da var. Evet, çabuk başlayalım. Ben
Ama
çabuk başlayalım. Çabuk. Çabuk başlayalım. Çabuk çabuk. Eymen ben de oldu. Ben değiştirecektim. Videoya başlamayacaktım. Eymen karakterini. Hemen şu anda başlamamız lazım. Aa, Mete ile aynı yerde. Kral ve MTF Yüksel'in kanalını gösteriyorum. O Kral MTF. Ya!
Bir daha da bir saattir bokunu.
Ay! O bak görev tamamladık. Bakayım.
Toto'yu sat.
Bakıyor. Evet arkadaşlar, bunu açalım hızlıca. Eymen sen de gel. Ender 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 Süper Ender ya. Keçi! Keçi çıktı. Dur arkadaşlar. Şunu da açalım. Her renk iki tane açalım değil mi?
Evet.
Zaten diğer hesap var daha. Korkmayın. Şu elması alırım. 64 elmasımız olacak. Başka elmas var mı? Şöyle kendi açar mıyız? Açamıyoruz tabii ki. Arkadaşlar diğer hesabımda B'yi açabiliriz. Evet arkadaşlar, en son B var demiştik. Yine başlayalım. Arkadaşlar savaş günlüğünü göstereyim. Hep kazandım, yenildim, yenildim, kazandım, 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 yenildim, yenildim, kazandım, kazandım, yenildim, yenildim, kazandım, yenildim. Oo.
Emir sen ben uyurken bundan mı yaptın?
Evet.
Tamam.
Hayır Eymen, onu oynamayacağız. Başlayacağız direkt. Aa, yıldız kutusu kazansak yıldız kutusu geliyor.
Evet.
Onu açmak zorundayız zaten. Ödül olarak geliyor yani. Açmazsak olmaz zaten.
Evet.
Şöyle başlayalım. Başladık. Eymen gel beni takip et. İlk önce beni takip et. Beni takip et dedim Eymen. Nereye gidiyorsun ya? Of bak kaybedecek senin yüzünden. Bak, bak bunları alıyorum ben. Tek başıma alabiliyorum. Tam sana da geliyor zaten. Sıkıntı yok. Hemen kaçan buraya biraz hızlı geliyor da. Şeylerden bahsediyorum.
Selamünaleyküm.
Tozlardan. İsmini unuttum. Neydi ya? Tam şunları alalım. Hesaplaşma oldu. Oh oh. Alacağım Bunu. Dynamike. Oh, aldım işte bu.
İşte bu lan.
İşte bu. İşte bu. Şarjımız 27'miş. Ya nasıl görev tamamı? Ender. Ender kutumuzu açıyoruz.
Evet.
Destansı. Destansı. Aga. Aga.
Abi aga be. Aga be. Ama bir de çok iyiydi.
Yok çok iyi değildi. Ben beğenmedim.
Aa, şarjım bitiyor.
Savaşçı önerim Eymen'e. Eymen sen El Primo.
Evet, şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor.
Evet, Eymen El Primo olacak.
Evet, bir kaptan var. Bakın benim kaptanım.
Kas gösterişi. Hoppala. Ne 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 ne. Tanıyanlar? Ne? Ne ne? Başladık. Başladık. Back and turn you off. Back and turn you on. Can't turn you on. They all thank you. Change up. You Alalım şunları. Ya Eymen sakın ölme. Ya kalk niye üstüne gidiyorsun? Durma durma. Benim ultim var, bekle. Dur ses açayım. Belki all this is now all this one. Ve into this. Gel buraya. Öldük ya, of. Baba bro. Evet, Primo'nun dişi çıktı. Ben thank you. Evet açalım. Ender Ender Süper Ender. Süper Ender Süper Ender. Bir tane daha açıyorum. Gizemli! Gizemli! Oo! Kendi açılacak arkadaşlar.
Allah bıçak.
Arkadaşlar hepsini açıyorum.
Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender ya. Olamaz ya, olamaz ya. Şunları da alalım. Diğer hesaba geçiyoruz arkadaşlar.
Ben de geçeyim şöyle.
Arkadaşlar diğer hesabımızda ben aşamalıyı açtım. Aşamalı. Arkadaşlar ben bir tane bug buldum. Ölümsüz oldum Knockout'ta. Knockout'ta ölümsüz olma taktiği veriyoruz. Arkadaşlar Eymen diğer hesabına girer girmez karakter çıktı. Gel çıktı, gel. Tanıyanlar. Buradan mega kutuyu açmadım arkadaşlar. Buradan mega kutuyu açmadım. İki tane mega kutu bekliyor. Hadi yüksek bir şey. Veya asıl gerçek hesabımda çok kötü şeyler 3-2 falan yazmış. 4 falan yazmış. 6 elmas. Oh, bu kötü çıktı ya. Eski Rake'in şeyi. Haydi 4 mü ya? Of. Ya of. 3 elmas da çıktı. Olmadı ya. Şunları da alırım. Ya bunların hepsini günü, bunların hepsini açalım. Diğer hesabımda ikinci günü de açalım. Şarkı bitiyordur, onu baştan açayım.
Arkadaşlar.
Dur baştan açamıyorum, durun. Bir dakika. Niye olmadı? Dur. Undertale deneyelim. Ya reklama bak ya. Reklam.
Sesimiz çok ya.
Evet ama sesimiz gelmeyebilir. Biraz kısayım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunlar sonra açarım ben. Bunlar sonra açarım ben. Şunları açalım ben. Bu hesabımda direkt açmak istiyorum. Hepsini birden. Süper Ender destansı. Koltuğu şey çıktı. Şu krediyi de alalım. Hadi açalım şunu. Ender, Ender, Ender. Bizim kafalar Ender'de. En süper Ender ya. Of.
Arkadaşlar. Videomuz biraz daha bitecek.
Evet. Bir tane maç yaparız sonra biter herhalde. 10 elmas ve bastım. Ya güzel çıkacağını sanmıştım.
Şimdi bu hesabımızda biraz oynayalım.
Aa açabiliyorum. Açmak istemiyorum kardeş ya.
Arkadaşlar başlayalım bakalım.
Bak bu 96 şeydi. Eymen dur dur be.
Bakalım.
Bu 96 elmas'ta açabiliyordum yine. Ama şimdi 75 oldu.
Arkadaşlar şimdi biraz başlayalım. Bir tane başlayalım yapalım. Başlayalım şimdi.
Evet.
Hesabımızda arkadaşlar.
Dur. Her şeyi açayım ben. Her şeyi açayım, rahat edelim.
Evet.
B'yi öbür videoda alabiliriz yani.
Evet.
Tamam. Go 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 go. Evet arkadaşlar. Bu son maç olsun.
Evet.
Yine karakter çıkmadı. Ben yine gaza geleceğim herhalde. Ultiyi de atamadım ya. Kaç Theo. Theo Fernandez. İyi kaçtı. Ama öldü ya. Theo. Theo Fernandez.
Teo, Teo, Teo.
Dur benim ultim var. Durun bakalım. Ben ölümsüzdüm. Ne oldu birden? Bakın arkadaşlar hiçbir şey yapamıyor. Şarj şeye gitsin bir dakika. Gördünüz mü? Hiçbir şey yapamıyor. Eğer bu turu kazanırsak bir üç tur falan oynarız. Bakın hiçbir şey yapamıyor yani. Ben hep böyle maç kazanacağım. Eymen tekrar de tekrar. Eymen tekrar de. Ya niye tekrar demiyorsun Eymen? Ender Ender Ender.
Ben
Bence bu video bitsin burada. Aa!
Hadi bakalım.
Ender Ender Ender. Süper Ender ya. Şansımız vardı ya.
Arkadaşlar burada şarkıyla videomuzu bitiriyoruz.
Evet.